Merhabalar arkadaşlar. Bu videoda her yönüyle reversi oyununa bakacağız. Öncelikle oyunumuzun nereden geldiğine bakacağız. Sonra kurallarına, püf noktalarına, yararlarına, içeriğine bakacağız ve daha sonra oyunumuzu oynayacağız. Hadi bakalım başlayalım. Reversi İngilizce bir kelime olup tersine çevirmek anlamında kullanılır. Türkiye'de oyun bu isimle anılır. Ancak dünyada genellikle Othello olarak bilinir. Othello ismi dünyaca ünlü oyun yazarı Shakespeare'in Othello isimli eserinden esinlenilmiştir. Oyunda rakip taşın sıkıştırılıp tersine çevrilerek kendi rengine dönüştürülmesiyle eserde kıskançlık yüzünden çatışan Othello ve Iago'ya atıfta bulunulmuştur. Oyun bin sekiz yüz seksen üçte İngiltere'de bulunmuştur. Zamanla popüler bir hal kazanmış ve daha sonra da bin dokuz yüz yetmiş birde Japonya'da patent alınmıştır ve oyun hızlıca yayılmıştır. Günümüzde uluslararası çeşitli turnuvaları yapılmakta. Türkiye'de de her yıl resmi reversi turnuvaları yapılıyor. Kutu incelemesine bir bakalım. İki kişiyle oynanıyor. beş yaş ve üzeri için uygundur. Yaklaşık on beş dakika süresince oynanabilir. Zeka oyunlarında yeterli zaman önemlidir. Çünkü zaman disiplin oluşturarak yeteneklerimizin ortaya çıkmasını sağlar. Kutumuzu bir açalım bakalım. Gördüğümüz gibi reversi sekiz çarpı sekiz karelik tek renkli bir tahta. Ee, bir de taşlarımız var şöyle çift yönlü, siyah ve beyaz şekilde. Rakipler e, bu iki renkten birini seçiyorlar. Yani ya siyah ya beyazı seçiyorlar. Seçimde kararsız kalınırsa örneğin iki rakip de beyaz rengi ya da siyah rengi isterse kura çekilebilir. Taş, kağıt, makas oyunu ya da taş hangi elimde e, kurası yapılabilir. Yararlarına bakalım. Zihin jimnastiği yaptırır, görsel algı, hafıza, dikkat gibi olguların gelişimini sağlar. Stratejik düşünmek, öngörü ve sezgi gibi birçok yeteneği geliştirir. Şöyle bunu yavaş açalım.
Oyunumuzun kuralları. Başlangıçta tahtanın ortasındaki dört kareye çapraz şekilde siyah ve beyaz taşlardan yerleştirilir. Ee, ilk önce taş rengini seçelim. Şöyle taş kağıt makas oyunu oynayalım isterseniz. Başlayalım hocam. Taş kağıt makas. Evet, ben siyah rengi seçmek istiyorum. İki tane siyah çapraz şekilde tahtanın tam ortasındaki dört kareye yerleştiriyoruz. Ejder hocam da iki beyaz yerleştirdi şöyle. Oyun otuz siyah ve otuz beyaz taş ile e, başlıyor. Reversi oyununa her zaman siyah renkli oyuncu e, başlıyor. Diğer zeka oyunlarında da böyle siyah renkli oyuncu ilk başlıyor. Hamle sırası gelen oyuncu son koyduğu taşı merkez taş kabul ediyor. Yani şöyle diyelim ben siyahtım. E, şuraya koydum. Bunu merkez olarak kabul ediyorum. Bir önceki hamleler beni ilgilendirmiyor. Bu beni ilgilendiriyor. Amacımız merkez taş ile dikey, yatay ve çaprazda bulunan kendi taşlarımız arasındaki rakip taşlarının tamamını kendi rengimize çevirmektir. Gördüğümüz gibi e, merkez taşımla e, siyah taş, iki taşın arasında kalan beyazı şöyle dikey olarak çeviriyorum. Kendi rengime siyah yapıyorum. Bu e, dikey, yatay ve çapraz şekilde de olabilir. Oyuncu her yere taşını koyamaz. Yani şöyle taşımı koyamam şuraya. İstediğim yere koyamıyorum. Mutlaka rakibin bir veya daha fazla taşını ele geçirmem lazım. Yani hamle yapabilmem lazım, çevirebilmem lazım. Oyuncu kurallar dahilinde hamle yapamadığı her el pas diyerek hamle sırasını rakibe verir. Oyuncunun kurallı bir şekilde yapabileceği bir hamle varsa pas demesine izin verilmez. Hamle yapmak zorundadır. Yani zorunda kalırsanız pas diyebiliyorsunuz. Oyuncu hamle yaptığında kurallar dahilinde çevirebileceği tüm taşları çevirmek zorundadır. Çevirmediği takdirde bu durum rakip tarafından bildirilir ve durum kural dışı olarak kabul edilir. Oyuncuya bir uyarı cezası verilir. Kural dışı olan oyuncu kurallar dahilinde tüm taşlarını çevirir. Çevirmediği takdirde bir uyarı cezası daha verilir. Oyuncu üçüncü uyarı cezasını alırsa o turu kaybetmiş sayılıyor. Eğer durum rakip tarafından bildirilmezse müdahale olmaz, oyun devam eder. Geçmiş hamlelerde yaşanan problemler için yapılacak itirazlar kabul edilmiyor. Hamlede olan oyuncu taşını tahtadaki kurallı hamle yapabileceği bir kareye koyduğu anda hamlesini yapmış sayılıyor. Taşının yerini değiştirilmesine izin verilmiyor. Diyelim şöyle kurallı bir hamle yapabileceğim. Şunu şöyle çeviriyorum.
E, çevirmeden de olsa, yani şöyle taşımı koyduğum anda hamle yapmış sayılıyorum. E, geri alamıyorum taşımı. Bu önemli. İki tarafın da yapabileceği kurallı bir hamle kalmamışsa oyun sona eriyor. Oyun bitiminde tablo üzerinde en çok taşa sahip olan oyuncu oyunu kazanır. İstenildiği takdirde zamanlayıcı kullanılabilir. Zamanlayıcının olmadığı durumlarda hamlesini bitiren oyuncu hamlem bitti diyerek hamlesinin sona erdiğini rakibe bildirir. Püf noktalara bakalım arkadaşlar. Köşeler avantajlıdır. Çünkü üç yönden sıkıştırma olanağı fazla. Dikey, yatay ve çapraz olarak sıkıştırma olanağı fazla. Ancak usta bir oyuncu köşeleri almadan da oyunu kazanabilir. Kenarlar, şu gördüğümüz kenarlar köşeler kadar avantajlı olmasa da taşları birçok yönden sıkıştırıp avantajlı konuma getirebilir. Şu şekilde yatay, dikey ve çapraz olarak da avantajlı konuma geçebilir. Ancak dikkatli olmak gerekir çünkü rakip bir hamleyle kenarları kendi rengine çevirebilir. Diyelim siz e, siyahım ben, e, siyah, beyaz da burada diyelim. Beyazın hamlesi gel, gel, geldi diyelim. Beyazın hamlesi gelince şu şekilde koyar ve kenarların üstünlüğünü sağlamış olur. Bu yüzden kenarlara dikkat etmemiz lazım. İlk hamleden itibaren hazırlık hamlelerini dikkatli yapmak gerekir. Hazırlık hamleleri farklı tekniklerle yapılsa da genel olarak ortadaki on altı kareyi taşırmadan taş yerleştirilmeye başlanır. Çünkü bu on altı kareyi taşırdığımızda rakip kenar ve köşeleri alabilir. Şu on altı kareyi taşırmamamız ilk başta yararımıza olacak. Zaten şurada göstermiş. Şöyle daha böyle bir çıkıntı var. Bu on altı kareyi daha net gösteriyor. Bunu diyelim ki açtığımız zaman şöyle diyelim ben siyahım. Beyaz da diyelim şuraya taşını koymuş. Bakın ne oldu? Beyaz hemen şuraya taşını koyup da kenarı alabilir. Bu yüzden on altı kareyi taşırınca şu şekilde beyaz üstünlüğü olabilir. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Mümkün olduğu kadar köşelerin komşu kenarlarına taş yerleştirmemeliyiz. Yani şu komşu kenarlar oldukça tehlikeli. Diyelim ben siyahtım. Komşu koydum şuraya. Komşunun köşenin kenarına. Şöyle diyelim beyaz da burada. Beyaz ne yapar? Hemen şu şekilde hamlesini yaparak köşeyi almış olur. Hem de kenar üstünlüğü sağlamış olur. Bu yüzden köşelerin komşu kenarları, şöyle köşe, köşelerin komşu e, yerleri çok tehlikeli.
Rakibin önünü kapayarak veya kendisinin kendi önünü kapamasına izin vererek hamlelerini ve taşlarını bitirmeye çalışabiliriz. Böylece o oynayamaz, biz de kazanacağımız taş sayısını arttırmış oluruz. Diyelim e, beyaz şöyle fazlalıkta. Beyaz şöyle fazlalıkta ama oyun oynayamıyor. Niye? Çünkü önü kapalı, bir hamle yapamıyor. Arttırmış e, taşlarını ama hamle yapamadığı için sıra bize geçiyor. Bu da avantajlı bir konumdur. E, bu şekilde rakibi bu hale getirmeye çalışabiliriz. Şimdi oyunumuza başlayabiliriz. Başlayalım mı hocam?
Başlayalım.
Hadi bakalım. E, siyah ilk önce oyuna başlayacak. Ben siyah rengi seçtim. Kurada siyah çıktı ve başlıyorum. Şu şekilde dikeyden siyahı çevirdim. Şu şekilde çapraz yaptım ve e, dikey yaptım. iki, üç, dört, beş istediğiniz kadar taşı yerleştirebiliyorsunuz. Dikkat, bu merkez taştı. E, önceki hamleler beni ilgilendirmiyordu. Merkez taş ile sıkıştırmam gerekiyor rakip taşını. Şu şekilde yatay yapıyorum. Şimdi oyunun ne olacağı, nasıl biteceği hiç belli olmuyor. Bir anda oyun tersine dönebiliyor. Bu yüzden e, oldukça heyecanlı bir oyun ve hiç belli olmayabiliyor gerçekten. Şimdi Ejder Hocam beni e, tuzağa düşürmeye çalışıyor olabilir. Çünkü bakın e, şurada on altı kareyi taşırmış ama kenara belki taş koyabilirim. Bu şekilde koyduğum anda e, tehlikeli bir hareket yapmış olabilirim. Buna dikkat etmem gerekiyor. Bir kenara alabilirim şöyle. Bakın on altı kareyi taşırdığımızda ne yapıyoruz? Bir kenara alabiliyoruz. Şöyle kenarlar te- alınabiliyor. Tehlikeli o yüzden şu on altı kareyi taşırmak. İlk başlarda yani elimizden geldiği kadar e, bu şekilde bir yöntem uygulayabiliriz. Tabii başka stratejiler de olabilir. Bakın önceki hamlelere dokunamıyorum. Merkez, son koyduğum taş merkez taşım olacak. Önceki hamleler e, beni ilgilendirmiyor şu an.
Şu şekilde dikey olarak yapıyorum. Kontrol edeceğim. Çünkü eğer taşım olduğu halde çevirmezsem ne olur, o zaman ceza almış olabilirim. Şu şekilde bakıyorum, burada yok. Dikeyde çevirdim. Çaprazda şu şekilde yok. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle hem dikey olarak hem de yatay olarak çevireceğim. Çapraza da mutlaka bakayım var mı? Şurada olsaydı olurdu ama yok şu an. Bu arada rakibinizin de hamlelerini kontrol edin. Belki yanlış yapacak. Siz e, uyardığınızda bir uyarı cezası alabilir. üç uyarı cezasında turu siz kazanmış oluyorsunuz. Bakıyorum şu an on altı kareyi taşıran beyaz taş var mı diye. Varsa hemen kullanmak istiyorum. Ama şu an yok. Göremedim. Taşı yerleştirdiğim anda hamle yapmış sayılacağım. O yüzden e, dikkatli düşünmeliyim. Şu şekilde çevirdim. Bunu merkez taş olarak kabul ettiğimden bakıyorum. Hiçbir şey yok. Şöyle yataydan yaptım. Çaprazdan var şöyle. Dikeyden yok. Köşenin komşu kenarı bakın tehlikeli. Dikkat edelim. Eğer ben buraya gelirsem siyah olarak bunu köşeyi alabilirim. Köşe çok avantajlıydı zaten. Şimdi siyahlar çoğunlukta görünüyor ama hiç belli olmaz. Oyun bir anda dönebilir. Hemen rehavete kapılmamamız gerekiyor. Aynı zamanda e, zeka oyunları bu tür e, kişisel özellikleri de geliştirebiliyor arkadaşlar. Bu açıdan da yararlı gerçekten. on altı kareyi taşırdı hocam. Ben de şu kenarı alıyorum. Şu şekilde yaparak. Merkez taşımı kontrol ettim. Başka çeviremiyorum.
Burada e, rakibi bölmek iyi bir strateji olabilir. Çünkü araya taşlarınızı yerleştiriyorsunuz. Bir sonraki hamle için e, avantaj sağlayabiliyorsunuz. E, taşımı iyi ki yerleştirmedim şu an. Bakın şu aradaki beyaz benim için çok büyük bir dezavantaj. Bunu yok da, yok edemiyorum çünkü önüm kapalı. Bu şekilde e, rakibin ortasına taşınızı yerleştirebilirsiniz. Bir şekilde oraya bırakabilirsiniz. Bakın bir e, şey de söylemek istiyorum. Şöyle araya taşınızı yerleştirdiğinde, yerleştirdiğinizde e, avantaj sağlamış oluyorsunuz. Çünkü sizi çeviremiyor da. O şekilde bir avantaj olabilir. Ortaya taş yerleştirmek. Bakın hocamız şöyle araya koydu. Ee, şimdi onun şansı oluyor. Benim araya koyduğu için şansım pek olmuyor. Yani çeviremiyorum bunu. Şu an bir tehlike oluşturuyor. Taşlarınızı rakip taşın arasına yerleştirmek iyi bir strateji olabilir. Çünkü parçala böl mantığını destekliyor. Aa, bir sonraki hamleme düştüm maalesef. Yanlış bir hamle yaptım burada.
Bakın oyun bir anda dönebiliyor tersine. O yüzden hamleleri çok dikkatli yapmak gerekiyor. Az önce siyah üstünlükteydi ve şu an beyaz atağa geçmiş durumda. Burada artık sona doğru yaklaşıyoruz. Ee, ne kadar taş çevirseniz o kadar kar, karı düşünmeniz lazım. Yani şu şekilde alsam dönecek. Tehlikeli hareketler. Mecbur. Yapacağım her hareket tehlikeli olabilir şu anda. Şuraya taş yerleştiremiyorum. Mecbur buraya yerleştireceğim. Evet, oyunumuz bitti. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.